Herkese merhabalar sevgili dostlar. 31 Mart Cuma günü Antalya yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar, Antalya yarışlarıyla. İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Dilerseniz arkadaşlar, izlemek isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Antalya tahminlerini böyle çekmek durumunda kaldık. Çünkü TJK TV'nin internet sitesindeki bölümde Antalya yarış programı girilmemiş vaziyetteydi. Bu değişmediği için şu anda böyle bir video yapmış durumdayız arkadaşlar, bilginize. Ve başlayalım o zaman tahminlere. İlk yarış 8 safkan start alıyor. 3 yaşlı İngilizler 1600 kum pist yarışı arkadaşlar. Şimdi bu koşuda baktığımızda birinci altılı burada başlıyor arkadaşlar, bilginize. 8 safkan start alacak. Burada tabii ganyanları da gözüküyor ama bizim için önemli olan bu değil, biliyorsunuz ki sadece ganyan odaklı bir tercihte bulunulmaz. Normalde zaten biliyorsunuz öyle yapmıyoruz. TJK sayfasında zaten ganyanlar gösterilmiyor biliyorsunuz ki videoyu yaptığımız sırada. Şimdi arkadaşlar bizim buradaki ilk tercihimiz burada ganyan favorisi olarak da çıkmış bir isim tabii ki ama 2 numara Faithful Spirit ile başlayacağım. Favori olmasından da ziyade burada galibiyet için en avantajlı safkan olarak gözüktüğü kanaatinde olduğum için söylüyorum. Akın Sözen'le birlikte ilk tercihimdir. İkinci tercihim Antikor 1 numara Fesih Çetinbaş'ın bineceği safkan. İki yarıştır 6. geliyor olabilir fakat bir tane üçüncülüğü var ki bu iyi bir üçüncülük. Bu yarışta galibiyet şansı olduğu kanaatindeyim. Ben 1-2 diyorum arkadaşlar. İki safkanla ilk ayağa geçmek istiyorum. Ancak güvenmeyenler varsa burada 1 ve 2'ye risk almayıp 8 numarayı da yazabilirler ki o da zaten ikinci at konumunda olduğu için bunu söylüyorum. Yoksa ben normal şartlarda 8 numaranın burada geleceğini zannetmiyorum. Bu yarışı ya 1 ya 2 alır gibi geliyor bana arkadaşlar. Geçelim bir sonraki koşu, ikinci koşuya. Şart 4 bir yarış, Yamak 2 Apranti biniyor. 4 yaşlı Arap atları 2100 metre sentetik pistte çıkacaklar arkadaşlar. Bu yarışta 8 safkan izleyeceğiz. Şimdi iki yarıştır galibiyetle gelen bir isim. 1 numara Kılıç Aslı. Burada eminim ki hepinizin favorisi olacaktır. Zaten Ganyan favorisi de çıkmış. Burada Oda Ateşi rakip olarak verilmiş 6 numaralı safkan. Fakat ben çok fazla şey olacağını düşünmüyorum. Burada ciddi bir rakip olacağını düşünmüyorum. Zorlayabilir. Zorlayamaz demiyorum. Zorlayabilir ama çok ciddi bir rakip olacağını düşünmüyorum. O yüzden 1 numara Kılıç Aslı'yı burada arkadaşlar tek bırakmanın en makul, en mantıklı seçenek olduğu kanaatindeyim. Tabelayı 6 numara Oda Ateşi ile devam edip ikinci sıraya. Peşine üçüncülüğe burada Pınar Çabe'yi girer. Arkadaşlar 4 numarayı üçüncü bekliyorum. Beşincilik için burada Manifik'i düşünüyorum. Onu söyleyeyim. 7 numara Manifik 5. olur diye tahmin ediyorum. Dördüncülük için de Özgün Taş gibi gözüküyor arkadaşlar. Buradaki durum böyle diyebiliriz. Sıralı ikili oynayacaklarda bir arkası 6 bitmiş ikili gibi yorumlayabiliriz burayı. Pınar Çebeği'nin de üçüncülüğe gireceği kanaatindeyim 4 numaranın. 1 numara Kılıç Aslı'yı altılı ganyanda tek olarak verdik.
Geçelim arkadaşlar 3. koşu kısa vade 6 bir yarış olacak. 3 yaşlı İngilizler 1400'de kum piste çıkıyorlar. Arkadaşlar, burada 8 adet safkan bulunmakta. Şimdi bu 8 safkan içerisinde tabi baktığımızda tahmin yürütürken birazcık bizi zorlayabilecek bir koşu olduğu kanaatindeyim. Ben My Pretty Girl'la başlayacağım. Mehmet Kaya ile birlikte start alacak olan safkan grup tecrübesi açısından da burada en iyi isimlerden birisi olduğunu düşünüyorum. Handikap puanı olarak da yine 76 handikapta olduğunu görüyoruz. Burada Selim Kaya'nın sahibi olduğu bir safkan Mehmet Kaya ile start alıyor. My Pretty Girl 8 numara arkadaşlar. İlk tercihimiz olacak. My Pretty Girl'ün yanına burada tabii 2 numara Line of Runner ve 3 numara Steel Queen yazılabilecek isimler olarak gözüküyorlar. Onları belirtelim. Line of Runner'da Vedat Abiş'i izleyeceğiz. Steel Queen'de ise Akın Sözen olacak ki Akın Sözen'de bir yarış kazanmışlığı var bu safkanın. Bu safkan aynı zamanda sınıf yarışta dördüncülüğü var. Line of Runner'da uzun bir süredir bir sınıf yarışa çıkmıyor ama çıktığında da üçüncü olmuştu. Son dönemdeki yarışlarda birazcık bocaladığını düşünüyorum ben son iki yarışına baktığımızda. Tabi burada işte zaman farklılıkları vesaire, koşulan koşu düzeyi, bunlar ayrı etkenler tabii ki, atın durumu vesaire ama şu an tabii ki Line of Runner iyi durumda. Hani kötü durumdadır demiyorum, onu belirteyim. Ama öncelik sıralamamda daha geride kalıyor. 8-3-2 şeklinde bir sıralama arkadaşlar ben veriyorum. Yazmak zorunda değilsiniz hepsini. 8 numarayı tek de bırakabilirsiniz. Belki bu riski alıp veya 3 numarayla birlikte 8-3 yapıp 2 safkanla geçebilirsiniz. Biz en fazla 3 at diyoruz. Azına karışmıyorum ama en fazla 3 at diyor düşünüyorum buraya arkadaşlar. Dördüncü koşuya geçelim. 17 handikap bir yarış. 4 yukarı Araplar 1400 kum pist yarışı. Arkadaşlar, burada 9 safkan var. 3 yarışları kazanan bir isim. Aprantisiyle birlikte 5'te 4 ile geliyor aynı zamanda. Bu da çok önemli bir oran. Kızıl Vazo 3 numaralı safkan. Ben burada ciddi avantajlı görüyorum Kızıl Vazo'yu, onu söyleyeyim. Rakip olarak kimi vereceksin? Çekoğlu ve Güldüren Kız arkadaşlar. Tabii ki burada bu 3 safkanın ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Ben 2-3-5'i bozmayalım derim. Burada bu 3 isimle geçilebileceği kanaatindeyim. Bu yarışa özel bir sürpriz isim söyleyeceğim. 1 numara Fahrenheit. Arkadaşlar, 63 kilo yüksek bir kilo olabilir. Bir süredir formsuz gibi duruyor safkan fakat tabelaları var. Temkinli davranıp bu ismi yazabiliriz. 80 handikaplı bir isim. Burada 2, 3 ve 5'in birbirini yediği bir yarış olursa eğer, mücadele anlamında birbirleriyle çok boğuşurlarsa, özellikle son 400 için söylüyorum. Veya belki yarışın başından itibaren de başlayabilir bu mücadele. Bir numara Fahrenheit'e şans doğabilir. Sürpriz olarak aklınızda bulunsun, bir numarayı değerlendirmeye alabiliriz sürpriz olarak. Yani burada esas favori gözüken 3 atın dışında bir de bir numaralı safkanın sürpriz olarak gelme ihtimali yüksek gözüküyor arkadaşlar. Onu da değerlendirmeye alalım.
Maiden bir yarış 5. koşu arkadaşlar. 1600 metrede sentetik piste çıkılacak. 8 adet safkan start alıyor. Burada tabii favori Skyrunner'ın gelmesine neredeyse kesin gözüyle bakılıyor diyebilirim. Ben Skyrunner ilk altılı için bir şey söylemeyeyim ama ikinci altılı için kesinlikle tek olacak bir safkan. İlk altılıda zaten tek var ama isteyen burayı da tek atabilir. Tek atmayacaklar varsa eğer burada arkadaşlar Akın Sözen'le Royal Star denenecek muhtemelen. 8 numaralı safkanı denersiniz diye düşünüyorum. İlk kez start alacak bir isme çok şans verilmiş. Uncle Francis 3 numara ve de tabii işte start alıyor. Bu isme de bu kadar şans verilmesi itibariyle belki iyi bir hazırlıkla geldiğini yorumlayabiliriz. İyi de bir jokey de start alıyor olması itibariyle tabii ki bu isimde değerlendirmeye alabilir ama arkadaşlar tekrarlıyorum. Benim burada önerim bir numarayı tek atmanız yönündedir. İki altılıda da tek atılabilecek bir attır. Ama özellikle ikinci altılı için söylüyorum. İlk altılıda zaten tekimiz olduğu için tekrardan belirtmek istiyorum. Çünkü kimisi sadece biliyorsunuz ki bir altılı oynuyor. Mesela birinci altılıyı oynayan vardır. O zaman burayı sadece birinci altılı oynayan birisinin burada bir numarayı tek atması gerekmez. Zaten bir tane tek vermişiz. Onun için 3 ve 8'i de ilave eder. Ama iki altılıyı birden oynayan birisiyseniz burada bir numarayı tek atabilirsiniz arkadaşlar. Geçelim 6. koşuya. Kısa vade 8 bir yarış, 4 yukarı İngilizler 2000 kum pist yarışı. Şimdi arkadaşlar 8 safkan var. Bu 8 safkan içerisinde kimle başlayacağımızla ilgili şunu söyleyeyim. Ben bu yarış için Rock Kingdom'ı bir adım önde görüyorum. Gökhan Kocakaya ile 5'te 3'te geliyor. Son yarış 3. olmuş bir isim. Daha evvelki yarışında birinciliği var. Son yarış performansı da zaten orada görüyorsunuz. Son 10 yarışında 5 adet galibiyet elde etmiş bir isim. %50 galibiyet oranı ile geliyor diyebiliriz son 10 yarışı itibariyle. Rock Kingdom burada benim favorim 2 numara. Altılı Ganyan favorisi Dame Time çıkmış 4 numara. Olabilir. Olabilir. Altılı Ganyan favorisi çıkmış olabilir ama burada Gökhan Babam'a dikkat. Gökhan Babam iyi durumda arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada Gökhan Babam'ın da galibiyet şansını yüksek görüyorum. 6 numara Gökhan Babam'ı değerlendirmeye alalım. İlgilileri bizim akrabamız bu arada, onu da belirteyim. Hasan Akbulut ve Eren Akbulut atın sahibi. Mehmet Akyavuz'la birlikte start alacak Gökhan Babam arkadaşlar. Bu yarış için galibiyette bizim favori olarak gördüğümüz isimlerden birisi konumunda. 2 Rock Kingdom, 6 Gökhan Babam, 2 safkanla geçmeyi öneriyorum. Dame Time favori olsa da burada benim önerilerimde yer almıyor arkadaşlar. Fakat yazmak isteyen varsa tabii ki yazabilir. Risk alınıp tek atılabilir mi? Yani şöyle söyleyeyim. Koşuya bakın. 6. koşu. İlk altılı için son ayak, ikinci altılı için de bir bağlayan ayak olduğunu söyleyelim. Eğer risk alıp tek atacaksınız arkadaşlar, burada 6 numara Gökhan Babam'ı tek atın. Son yarış performansı da gayet iyiydi. Grup yarışında ikinciliği de var gördüğünüz üzere. Ama risk almayacaksınız, 2 numara Rock Kingdom'ı yazıp sağlama alabilirsiniz buraya. Bu da güzel bir tercih olabilir. Dame Time'la ilgili genel kanaatimi belirttim zaten. Değerlendirmek isteyen için yine değerlendirilebilecek bir isimdir ama ben burada 6 numara Gökhan Babam diyorum. Yanında da 2 numara Rock Kingdom isteyenler için ilave olarak bırakıyorum.
7. koşuya geçelim arkadaşlar. 21 handikap 4 yukarı İngilizler 1400 sentetik pist yarışı. Bu koşuda arkadaşlar Ganyan favorisi olarak gösterilen isim The Plucky olmuş. 3 numaralı safkan. Benim de burada açıkçası galibiyet için avantajlı gördüğüm isim konumunda olduğunu belirtmek istiyorum. 3 numarada Plucky 7. koşuda arkadaşlar burada favori olarak verilen isim benim de favori olarak gördüğüm safkandır. Tek olarak bırakmayı uygun buluyorum. Bir önceki ayakta biliyorsunuz ki yine tek atma ihtimalimiz olan bir ayakta Gökhan Babam'ı tek atabiliyorduk. Eğer o ayakta tek atmıyorsanız ikinci altılı için zaten artık konuşuyoruz. Burada 3 numarada Plucky zaten banko isim olarak değerlendirmeye aldığımızı belirtmek istiyorum. Sıralı ikili burada oynayacak arkadaşlar. 5 numara Katerina çok cazip olur. Sıralı ikili için 3 arkası 5 denemesi yapmanızı tavsiye ederim burada. Tabi Özenger bekleniyor. O da tabi ayrı bir durum ama ben 5 numaranın daha cazip olacağı için denenmesi gerektiği kanaatindeyim. Düşük kiloda Mehmet Salih Çelik'le birlikte iyi bir performans izleyebiliriz ikincilik için. Geçelim arkadaşlar 8. koşu kısa vade 8 Adrasan koyu koşusu 4 yaş Araplar 1600 sentetikte çıkıyorlar. Sondan bir önceki koşu arkadaşlar bakınız. 7 safkan start alıyor. 1 numara Büyük Dünya. Yani Büyük Dünya ile ilgili zaten söylenecek çok bir şey yok. Atın performansı ortada, 5'te 5 yapıyor Vedat Abiş'le de birlikte. Burada galibiyeti kesin gözüyle bakıyorum. Berke'nin kızı olsun, Rakayr'ın olsun, bunlar çok iyi atlar tabii ki burada ama bir numara Büyük Dünya arkadaşlar ikinci altılı için banko isim konumunda. Keşke bu at bu yarış ilk altılıyı da kapsayan bir ayakta olsaydı, iki altılı için de net bir banko olurdu. Ama bu yarışta arkadaşlar ikinci altılı için %100 banko isim olarak bir numara Büyük Dünya'yı 8. koşuda sizlere öneriyoruz. Bundan önceki yarışlarda biliyorsunuz tek ihtimallerinden bahsettik ki de onları tek atmasanız da olabileceğini görüyorsunuz burada Büyük Dünya ile birlikte. Tabi böyle bilerek sona doğru bırakmış oluyoruz haliyle. Önden söylemiyoruz. 3 yaşlı İngilizler 1600 sentetik pist yarışı arkadaşlar. 7 safkan startı. 1 numara Brave Horse favori burada. Haklı da bir favori. Akın Sözen'le birlikte ilk olarak yazıyoruz. Beroş'u yazacağız. Düşük kilo İlker Soyad avantaj elde edebilir. Ondan sonra burada arkadaşlar şans vereceğim bir diğer isim de Catanzaro %8 oynanma oranı almış 5 numaralı safkan arkadaşlar. Bir de Solido Hermanos'a da şans veriyorum. Geniş kuponda değerlendirilebilir. 1-4-5-2 şeklinde bir sıralama veriyorum. Hepsini yazmanıza gerek yoktur. Ancak sıralama budur. Teklerimizi hatırlatalım. İkinci altılı banko isim 8. koşuda 1 numara Büyük Dünya arkadaşlar. 3 numara The Plucky arkadaşlar. Alternatif tek olarak atabilirsiniz. Burada da tabii Gökhan Babam'ı atabilirsiniz. Ama bunların zorunlu olmadığını zaten Büyük Dünya'yı tek verdiğimizden belirtmiştim. Bunun haricinde arkadaşlar tabii Skyrunner'dan yine bahsettik, favori olarak gözüküyordu ama rakipleri var bunların arkadaşlar. Bakın Büyük Dünya daha rakipsiz duruyor. O detayı vermekte fayda görüyorum. Bunun haricinde arkadaşlar burada belirtilecek bir şey fazla kalmadı. Kılıç Aslı'dan bahsetmiştik biliyorsunuz ki tek olarak verdiğimiz isimdi sizlere. İkinci koşuda arkadaşlar ilk altılıda bir numara Kılıç Aslı'yı yine tek olarak vermiştik. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzmir tahminleri de izleyebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.